Ağacı buraya bilerek bu ölmez ağacı, zeytin ağacı. Suyun şartlarından bu dört yüz yaşını işte yol kenarına doğru, kenara ondan kenara doğru, aynen onlardan o orada bilerek orada da ağaçlar şu kenara. İlk kurulduğu tarihten, yani yanılmıyorsam bin dokuz yüz otuz dörtten bin dokuz yüz seksen dörde kadar amatör ruhu yaşatan bir park olmasını istedik. O dönemde görev almış futbolcuları, e, oynamış futbolcuları, görev almış kulüp yöneticilerini bu parkta yaşatalım istedik. E, bu park fikri bize bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kuşadası Gençlik Spor takımında oynamış Ümit abimizden geldi. Ümit abimiz dedi ki böyle bir anı parkı yapmak istiyoruz, düşünüyoruz. Ne dersiniz dedi. Biz de o fikre hemen sahip çıktık. Kuşadası Spor'un şu anki mabedi olan Özertik Stüdyo'nun karşısında güzel bir alanımızı bulduk. Bu alanın tesviyesini yaptık, yapılaşmasını yaptık ve e, bu ölmez ağaçlarımıza da taçlandırarak Kuşadası Gençlik Spor'a adına yakışır bir anı parkı yapmak istedik. Ümit abimize bu fikri verdiği için teşekkür ediyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz seksen dört arasındaki e, amatör yapıyı anlatan, amatör ruhu anlatan bir anı parkı olacak.